I have no idea.
Peki. Peki. Seni fikir ve sanat eserleri kanununa karşı çıkmaktan ve seni korsan film satışından tutukluyorum.
Hocam, dördüncü dişi geçirmeyelim lütfen. Dur. Gel. Hocam, bir lafımı anlatayım.
Heh.
Ben bu filmlerden kazandığım parayı yine sinemaya aktaran sinema emekçisiyim.
Tabii.
Yani kazanılan para yine sinemanın içinde dönüyor. Deveran oluyor yani. Bir nevi bir sinema emekçisiyim. Kazanılan para bir nevi sektöre tekrar dönüyor. Yani turntable.
Ne zaman açtın lan sen bunu?
Hocam tecrübe, experience.
Bak. O filmleri çeken bütün oyuncuların, bütün set ekiplerinin sabahtan akşama kadar vermiş olduğu emeklere ne olacak peki? Bunu hiç düşünüyor musun?
Ders bitti, dağılın. Hocam gelsinler. Gelsinler, ben onlara filmimde iş vereyim onların hepsine. Filmin ismini buldum bu arada. Ejder'in Oğlu 1. Son of the Ejder 1. Devam filmini çekeceğim için şimdiden bir dedim.
Evet. Ben sana hapiste ejderi göstereceğim. Yürü. Artık orada film çekersin.
Hocam, stop. Stop, stop. Hocam stop, stop. Ya ayı gibisin, yüklenme lütfen ya. Tamam. Ben sana tüm çakma pasaport çetelerinin sıralı ve tam listesini verirsem beni affedecek misin?
Ben affedince sen bu korsan DVD işine tövbe edecek misin?
Hocam ben ettim bile zaten. Bugün benim jübile günüm aslında. Haftaya motor diyorum. Hocam şöyle bir yan dönebilir misin şöyle? Dön böyle, dön, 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 dön. Dur. Hocam sen yandan bakınca bu Truva filmindeki aktörün aynısısın ha. Önden de böyle bir Hannibal Psycho kırması bir tipin var. Olsun, üzme kendini. Karakter oyunculuğu her zaman daha çok para eder. Kestik.
Çetelerin listesini ver Fiko.
Direktman telefon numaralarını versem.
Ver Fiko. Ver. Hemen ver.
Önce kelepçeyi açalım lütfen.
Sana hemen ver dedim.
Önce lütfen kelepçeyi açalım.
Sen benimle pazarlığa mı girişiyorsun? Hemen ver şu telefonu. Ver şu telefonu.
Hocam ben numaraları vereyim bir dakika.
Bence de.
Hocam telefonu niye alıyorsun? Ben numaraları vereceğim zaten sana. Hocam telefonumu niye alıyorsun?
Sonra merkeze gelip alırsın telefonu.
Hocam bir dakika, ben onu daha Çin'den yeni getirttim. Birinci sınıf çakma o, ne yapıyorsun ya?
Ömer!
Dur. Kalkmana yardım edeyim.
İyi misin oğlum?
Gel.
İyiyim anne. Hiçbir yerim kanamadı.
Tamam oğlum. Dikkat et biraz koşarken.
Oğlumuz ne kadar büyümüş Meltem. Kocaman adam olmuş vallahi.
Kürşat.
Merhaba karıcığım.
Başak, buradaki telefon numaralarının hepsini istihbarata ilet, teknik takip alsınlar.
Tamam.
Kürşat mutlaka onların bir tanesiyle irtibata geçecektir, mutlaka.
Anlaşıldı.
Kolay gelsin.
Memoli, ne oldu, var mı bir gelişme?
Kürşat'ın ayak basabileceği her yere bir kapan kurduk, bekliyoruz müdürüm. Elbet sıkışacak birine.
Peki karısına, yani eski karısına baktınız mı?
Tabii ya.
Ömer de babası gibi solak demek ha. Sen beni gördüğüne hiç sevinmedin galiba.
Kusura bakma ama insan 15 yıllık evliliği boyunca bir özel şirketin pazarlama müdürü sandı. Ve bir gün aslında bir organize suç çetesi lideri olduğunu öğrendiği kocasını 10 yıl sonra birdenbire karşısında böyle görünce biraz kafası allak bullak oluyor tabii.
Hala bana bu kadar kızgınsın demek.
Aslında o kadar uzun zaman geçti ki bana yaşattığın acıların üstünden. Artık ne öfke ne de başka bir şey hissetmiyorum sana karşı. Hem sen ne zaman tahliye oldun?
Hiçbir zaman.
Aman Allah'ım. Hapisten mi kaçtın yoksa? Ha?
Kürşat yurt dışına kaçmadan önce mutlaka karısını ve oğlunu görmek isteyecektir.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz müdürüm.
Kürşat'ın eski karısının şu anda ikamet ettiği adresi tespit ettik müdürüm.
Hah?
Müdürüm, izninizle gidip bir ziyaret edebilir miyiz?
Hadi bakalım.
Hadi koş.
Memoli.
Sen burada kalıp benim görevden dönmemi bekleyeceksin köylü kızı.
Yok. Ben kendine çok dikkat et görevdeyken. Sakın Cem gibi kurşun yeme diyecektim. Ne zaman sen göreve gitsen aklım sende kalıyor biliyor musun? Ondan yani.
Merak etme köylü kızı. Dikkat edeceğim kendime.
Sen niye sırıtıyorsun?
Hiç.
Kadıköy Meydanı'nda kapkaç vakası. Yakındaki birimler olay yerine intikal etsin. Tekrar ediyorum. Kadıköy Meydanı'nda kapkaç vakası. Yakındaki birimler olay yerine intikal etsin. Tamam.
Kürşat, bak ne olur hemen git buradan. Polisler gelip seni burada bulursa benim başım da belaya girer. Bak ben oğlumla birlikte bir düzen kurdum. O babasını öldü biliyor. 10 yıl sonra böyle çıkıp gelip de tekrar bizim hayatımızı mahvetme lütfen.
Merak etme, ben artık gidiyorum buralardan. Uzun bir sürede geri dönmeyeceğim. Aslında sana sen ve oğlumuz benimle birlikte gelir misiniz diye sormaya gelmiştim. Belki gittiğimiz yerde en baştan bir aile olmayı becerebiliriz. Belki kaybolan yılların acısını çıkartırız beraber.
Ya.
Şşş. Şimdi cevap verme bana. Akşama kadar düşün. Oğlumuzun geleceği için düşün. Ben saat tam 9'da evinin önüne geleceğim. Ve 10 dakika arabanın içinde bekleyeceğim. Eğer gelirsen birlikte kaçacağız burada. Gelmezsen de ben basıp gideceğim. Ve ömrümün sonuna kadar bir daha beni görmeyeceksin. Umarım akşam görüşürüz.
Anne, su versene bana.
Tabii oğlum.
Aslanım benim.
Anne kim bu adam?
Eski bir arkadaşım. Hadi git oyun oyna sen.
Efendim. Tamam. İstihbarattan aradılar Memoli. Sabah kereste deposu baskınından kaçan Kürşat'ın iki adamının yerini cep telefonu sinyalinden tespit etmişler. Şu anda Kemerburgaz'daki araba mezarlığındalarmış. Ya Memoli, şu dönüşlerini biraz daha normal bir şekilde yapsan olmuyor mu?
Adamlar araba mezarlığından tüyüp gitmeden önce onları enselememiz lazım. Sen de hemen destek iste.
Tamam. 4451'den merkeze.
Üsküdar Meydanı'nda silahlı saldırı. Tekrar ediyorum. Üsküdar Meydanı'nda silahlı saldırı. Tamam.
Memoli, böyle bodoslama dalmadan önce destek beklesek?
E sen varsın işte bana destek. Vay be! Ne spin atıyor araba ama. Ben bunu kendime mi alsam yoksa?
Buyurun, kime bakmıştınız?
Az önce biz bu arabayı tokatladık da bir alışveriş merkezinin otoparkından. Bir arkadaş söyledi. Siz çok iyi fiyat veriyormuşsunuz bu çalıntı arabalara. E getirip gösterelim dedik biz de size.
O arkadaşın size yanlış bilgi vermiş abicim. Biz çalıntı araba almıyoruz. Alın götürün bunu buradan, başımızı belaya sokmayın bizim.
Yok hocam, biz bunu hiçbir yere götüremeyiz şimdi. Polisler fellik fellik bu arabayı arıyordur şimdi. Tamam, para falan istemiyoruz. Alın parçalayın arabayı. Hiç olmazsa biz de arkamızda iz bırakmamış oluruz. Tamam, alın gidin.
Lan oğlum laftan anlamıyor musun sen? İstemiyoruz dedim. Alın götürün şunu.
Polisler geliyor, ne yapacağız? Ne yapacağız? Polis geliyor, Allah kahretsin.
Defolun gidin. Defolun gidin dedim lan.
Dur bir dakika dur. Sakin ol. Benim güzel bir fikrim var. Bir saniye. Çok iyi bir planım var benim. Bir dakika dur.
Memoli bu.
Memoli. Memoli lan bu. Koş.
At silahını, teslim ol.
Atın silahı, teslim olun. Polis! Olduğunuz yerde kalın. Polis!